Hatırlar mısın bilmem. Yaklaşık 10 ay önce seninle o ilk tanışmamızda 8 derste 8'e başlıyoruz demiştik. Ve LGS'ye bomba gibi bir başlangıç yapmıştık. İlk çalışmalarımızı yapmıştık ve 8. sınıfa çok güzel bir giriş yaptık. Ardından tabii bomba gibi derslerimiz, soru çözümlerimiz, EFSO'larımız ardı arkası kesilmeden gelmeye devam etti. Motivasyonlarımız, rehberliklerimiz, çok güzel bir yılı geride bıraktığımızı düşünüyorum. Umarım sen de öyle düşünüyorsundur. İşte şimdi bu videoda artık seninle beraber ne diyeceğiz biliyor musun? Kapanışı yapıyoruz. 8 derste 8. sınıfı bitiriyoruz. Yani son tekrar kampımızı başlatıyoruz. Dolayısıyla bu videoda sana bu 8 derste 8'i bitiriyoruz kampında, son tekrar kampımızda neler yapacağız biraz bunları anlatmak istiyorum. Bu arada Partikül Matematik kanalındasın ve ben Deniz Melih hocanız. Eğer hala abone değilsen abone olarak gelecek bu kamplardan anında haberdar olabilir, duyurulardan anında haberdar olabilirsin. Videoları kaçırmadan izleyebilirsin. Tam 3 kamptan bahsedeceğim sana. Birincisi dediğim gibi 8 ders 8'i bitiriyoruz. Yani son tekrar kampımız. İstersen gel hemen PDF üzerinden nasıl bir kamp olacak, neler yapacağız, hangi kitabı kullanacağız bunlardan biraz bahsedelim. Şimdi öncelikle son tekrar kampımız, çalışma planımızda şu şekilde 8'e böldük. Birinci gün mesela çarpanlar, katlar, EBOB, EKOK çalışacağız. İkinci gün üslü ifadeler, üçüncü gün ki bu gün demek ders demek aslında. Hani birinci ders, ikinci ders, üçüncü ders gibi düşün. Köklü ifadeler dördüncü gün, beşinci, altıncı, yedinci ve son gün sekizinci günde üçgenler, öteleme, yansımayla noktayı, finali yapacağız. Noktayı koyacağız ve bomba gibi bir çalışma olacak açıkçası. Dolayısıyla umarım hazırsındır. Bu arada bu kamp için kullanacağımız kitap son tekrar kampında Partikül Matematik LGS Yeni Nesil Soru Bankası. Yani ilk göz ağrımızı kullanacağız. Bu tosuncukla beraber tam içinde 560 tane soru var. Bu tosuncukla beraber ne yapıyoruz? Son tekrarlarımızı yapıyoruz. Son sorularımızı çözüyoruz ve LGS'ye bomba gibi hazırlanıyoruz. Bu kampın amacı dediğim gibi son tekrar. Hani kıyıda köşede bir şey kalmasın. Tüm soru tiplerini çözelim kampı. Ve bu kampı da tabii ki de ne zaman başlatacağız? 8 derste 8'i bitiriyorum kampı tabii ki de 8 Mayıs'ta başlayacak. Ardından bir aksilik olmazsa bam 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 videolar her gün gelecek. 8 gün boyunca da bu işi 15 Mayıs'a kadar yani son tekrarımızı yapacağız. Ardından bir yazılı kampımız olacak. Yazılı videoları peşi sıra gelecek. Yazılılara çok güzel hazırlanacağız. Çünkü biliyorsun Mayıs ayında olmazsa olmaz yazılılar olacak. Dolayısıyla da bizim için de o karne notunu, OBP'mizi yükseltmek için çok önemli, çok kritik bir dönem o yazılılar. Oradan da yüksek bir not almak için bomba gibi hazırlanacağız ve yüksek notumuzu oradan kapacağız. İkinci kampımız yazılı kampı. Peki geldim üçüncü kampımıza. Yepyeni nur topu gibi bir kitabımız doğdu. O da nedir? Partikül Matematik EFSO Soru Bankası.
Peki bu kitapta tabii ki de tanıtımını yine ayrıca ekstradan yapacağım. Kitabın içerisinde göreceksiniz. Neler var? Bu kitaptan nasıl bir kamp çıkar hocam? Tabii ki de burada ne görüyorsun? EFSO. Yani senin için LGS'ye girmeden LGS sorularını hazırladık da diyebiliriz. Tam 100 sayfadan oluşuyor ve içerisinde 188 tane sorumuz var. 188 sorunun hepsi tamamen yeni nesil sorular. Yani LGS ayarında LGS amcalar sormadan biz yakalayalım dedik. O şekilde soruları senin için hazırladık. Bomba sorular var. Ama tabii ki de EFSO demek böyle olimpiyat sorusu tarzında sorular demek değil. Oradaki EFSO'nun anlamı efsane soru kısaltmasıdır aslında EFSO ve burada da kesinlikle LGS ayarından bahsediyoruz. Yani LGS düzeyine uygun yeni nesil sorular göreceksin. LGS'de daha önce çıkmış tüm soruları analiz ettik. Yayınlanan örnek soruları vesaire hepsinin analizinden böyle ilmek ilmek ördük, çalıştık ve gayet güzel bir kitap oluşturduk senin için. Ve kesinlikle tabii ki de yine ne yapıyoruz, ne diyoruz? Gördüğün gibi Melih Hoca çözüyor bu soruları. Yani yine takıldığında, eksik kaldığını hissettiğinde bir kare kod kadar uzağında olacağım. Yine soruları beraber çözeceğiz eğer yapamadığınız olursa. Bu kesinlikle LGS öncesinde çözmenizi istediğim, çözmeniz gereken bir kaynak. Çünkü dediğim gibi tamamen yeni nesil. Hatta şurada bir sayfasından şöyle gösterelim. Gördüğün gibi tamamen yeni nesil, her sayfada iki soru olacak şekilde hazırladık. Yatay sorular, tam bir LGS ayarı kitap oldu açıkçası. Dolayısıyla LGS öncesinde de son tekrar yaptıktan sonra, yani konularda pekiştikten sonra ikinci kaynak olarak bunu öneriyorum ve beraber bununla da kampımızı yapacağız. Kampta tabii ki de yani 3. kampımızda artık yapacağımız o son kampta, Mayıs ayının son haftasında yapacağımız o son kampta ne yapacağız? Hem EFSO'dan bazı soruları çözeceğiz hem de senin için özel hazırlayacağım sorular da olacak. O kampla beraber ödevlendirmeler yapacağız. Sen bu kitaba çalışacaksın. Hangi gün hangi soruları çözmen gerekiyor? Hepsinin ödevlendirmesini de yapacağım. Birinci kampımızda da, yani o genel tekrar kampında da ilk kitabımızdan ödevlendirmeler yapacağız. O 560 tane soruyu bitireceğiz. Ardından ikinci olarak da bu EFSO'dan da yine ödevlerimizi yapacağız. 188 soruyu da burada devireceğiz. Tabii ki de genel denemelerini mutlaka çözeceksin. Branş denemelerini mutlaka çözeceksin. Ama bu şekilde bir yandan da eksiklerimizi kapatmak, kıyıda köşede açık gedik bırakmamak için de bu şekildeki soru çalışmasını da yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla da beraber benim rehberliğimde müthiş bir şekilde LGS'ye hazırlanacağız. Şimdi diyeceğiz LGS amcalar düşünsün. Biz elimizden geleni yaptık, sıra onlarda diyeceğiz. Tamam. Seni bomba gibi LGS'ye göndermek istiyorum. Dolayısıyla tüm çalışmalarımızı hazırladık, ayarladık. Kamplarımız tamam.
3 kampla beraber Mayıs ayını geçireceğiz. Bunun yanında rehberlikler, motivasyonlar havalarda uçuşacak. Hiç merak etme, her noktada yanında olacağız. LGS gününe kadar tüm taktiklerimizi sana vereceğiz. LGS sınav anı taktiklerimizi anlatacağız ve ondan sonra da seni LGS'ye şovunu yapmaya göndereceğiz. Yani sahneye davet edeceğiz. Birinci kampımız 8 derste son tekrar kampı. İkinci kampımız yazılı kampı. Üçüncü kampımız da nokta atış kampı olacak. Yani her konudan nokta atış ne çıkar? LGS'de çıkmadan önce sana soruları hazırlayıp göndereceğiz. Kitapları temin etmek istersen açıklamada tüm satış noktalarındaki linklerini göreceksin. İstediğin yerden alabilirsin. Hangisi sana uygun geliyorsa ve tabii ki de hazır ve nazır bir şekilde karşıma gelmeni istiyorum. Psikolojik olarak kendini şimdiden buna hazırla. Tamam. Bu videoluk o zaman benden bu kadar. Sorularınız, destek istediğiniz noktalar varsa da lütfen yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Abone olarak takipte kalmayı unutmayın. Dediğim gibi bomba videolar hazırlanıyor. Müthiş bir Mayıs ayı geçireceğiz seninle beraber. Hep söyledik ya, son ay en kritik, en önemli ay diye. İşte tam olarak o noktadayız ve güzel bir Mayıs ayı geçireceğiz. Tamam. O zaman bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videoda bomba gibi karşımda olmanı istiyorum. Tekrar o şekilde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.